Defa oynuyoruz.
Selamun aleyküm.
Hadi bakalım.
Aleykümselam.
Gelen var.
Vay be. Öldü o.
Allah.
Can çok az. Lan oğlum ben öldüm galiba ya.
Hayır hayır hayır. Ölmez ölmez ölmez.
İçeride düştüm, içeri düştüm. Beni tutun.
Nerede adam nerede? Şu dışarıdaki mi?
Enemies ahead!
Dışarı tepe evet. Lan 4 numara gitme oradan, adam var.
Abi.
İzliyorlar seni ha.
Vuruyorum onu.
Hadi bak.
Sen yok.
I need a backpack.
Birini baydım da tuttular galiba ya.
Aldım yukarı.
Lan ne yaşanıyor burada şu an ya?
Nerede lan o? Hı, geri. Buraya baygın. Lan ortada önümüzde.
Enemies ahead!
Ne yapıyorsunuz lan? Kim kaldı nerede lan?
Canı bir canı bir.
Enemies ahead!
Teo
Buraya bak. Gösterecek şu an.
Çaban sürünmeye devam et. Hayır. Aynı adam mı başkası var mı?
Aynı adam ya. Tek. Sağdan oynuyor. Kim aldı?
4 3 numara gelsene gelsene.
Değil mi?
Nerede olduğunu bilmiyorum adam. Ne olmuş şu anda?
Bunlar AFK kanka.
Kaçtı lan.
Sen mi çıktın abi daha?
Kit var mı?
Kit yok kanka, sargı var, enerji var. Enerjim var mı? Gerçi benim de enerjim yok.
Al biraz.
Al al.
Al enerji bırakıyorum ben.
4'e gidiyorum ben, dur. 4'te varmış bak git.
Bak enerji bıraktım buraya.
Ben adamı gördüm. Adam te şuraya kaçtı ha.
Düşman görüldü.
O yüzden geldim sizi tuttum. O adam topukladı ya.
Bence uçmuştur ya.
O adam uçtu.
Pack.
Kasıyor şey dolu. Pusu mekan dolu.
Yok olsa bakalım. Abi sargı.
Mükemmel bir hareket.
Bakacağım bilmiyorum.
Lan teker kim patladı? Sal onu sal, teker yok sal. Lan teker yok sal lan.
Allah. <laughs> Nasıl oldu lan o? Fişek var sağda. Yusuf bir işaretlesene onu.
Attı.
Şuralar olabilir. O evler olabilir.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Nerede lan adam?
Tamam.
Oğlum araba neyin var yanımızda? Hiçbir şey algılayamadım yemin ediyorum ya.
Oğlum yanımda iş var. Ben böyle de atmasın. Suriyeli gibi yaşıyorum ama.
Aşağıda adamlar. Şurada şurada.
Düşman görüldü.
7 7 de düşmedi.
İneceğim onların da sesine.
1000.
Görev
Yani.
Allah Allah Allah.
Lan nereden öldün lan?
Beyler şu yukarıda ya.
Enemies ahead!
Mavi evin tepesinde mi? Oğlum adam ışınlanıyor lan. Oğlum bunların hepsi ışınlanıyor. Ne oluyor lan?
Al Arjo.
Tek.
Enemies ahead!
Eve girsene. Girsene girsene girsene. Lan bırak şunu la.
Geldi içeri geldi.
Atladı atladı.
Şş, dur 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 dur.
Soldan atlıyor soldan. Soldan.
Yukarı çık Şaban. Yukarı çık Şaban. Evden üstten geldi. Allah belanı üstten geldi Şaban. Üstten geldi. Ya oğlum ya. Oğlum adamlar ışınlanıyordu lan. Birini zor vurdum ben var ya.
Burada var.
Almayacağım ya. Leylim ley.
Taş alanda mı lan?
Enemies ahead!
Arkamız Şaban gel.
Aşağı mı aşağı?
Vurdular lan.
Düşman görüldü.
Nereden vurdu? Bak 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 bu ev bu ev bu ev bu ev.
Düşman görüldü.
Şey var, Soldier var, Soldier değişik. Oyun başından beri iyi oynayan adamlar var.
Ben ona vurdum.
Yok onlar.
O da bana vurdu. Ama kask güç ikimizin de işte. Onlar iyi oynuyor Şaban ha. Soldier ekibi var ya, oyun başından beri oynuyor. Arkadakini vurdum Şaban. Gaza geldi, bize sıkıyor.
Güzel.
AVM var. Yaklaşıyorlar Şaban. Hava soğuk yağmurlu. Geldi Şaban. Kıçını. Bomba attı. Şu merdivene gitme sakın, merdivene gitme. Buranın merdivenine. Arkadaşını.
Valla salı solu geliyorlar işte. Ben kendime. Daha iki var bende.
Acaba atlayıp kaçsak iyi olurdu da artık öldük.
Yo yo iyi bura.
Gördüm birini. Sana bir bomba düşürürsem var ya. Şu bombayı bir yakalar mısın lan? Üf, benim bombam bitti dayı. Lan! Şaban ne yapıyoruz dayı? Plan ne?
Bekliyoruz baygın öldü zaten.
Hepsi geliyor. Atlayıp aşağıdan mı gelsek biz de, ne yapsak? Ortalığı bir karıştırayım amına koyayım. <laughs> Kayboldum ben evin içinde. <laughs> Neredeyim ben ya? Şaban kaçmış. Ben evde kaldım.
Yo ben evdeyim. Geldi mi lan?
Bir tanesi şarjör değiştiriyor. Seni bir bulursam sıçacağım ağzına. M200'lü nerede o?
Evet. Uzaktan tutamıyorum.
Az önce evi sise boğdum. Hiçbiri gelemedi. <laughs> Baktılar. Bunlar manyak dediler ya. Bunlar manyak. Kendine bunu yapan bize neler yapmaz. Top. Dayı şey yaptılar. Böyle her yeri sisleyince göz gözü görmüyor ya. Çıkamadılar. Çıktılar geri indiler bir. Karıştı ortalık.
Benim bile.
Ya oğlum burası çok cam var bu evlerde ya.
Alanda mıyız lan?
Aha açık açık açık. Bitti, onu çektim. Onu çektim.
Güzel.
Başka başka. Çatışma yok mu oğlum başka, alalım. Onu sen mi aldın ben mi aldım lan Şaban az önce?
Sağdan da bomba atan var. Ben vurdum onu ben.
Helal. Kim nerede oğlum?
Nerede lan?
Bak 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 Şaban açık açık açık. Beraber.
Düşman görüldü.
1 2 3. De işte.
Güzel.
İçeri düştü ya. Sis attı. Tarasan sisi.
Gel oraya girelim gel.
Ne?
Oraya girelim.
Başka çaremiz yok oynamaktan.
Bunun tepesi nasıl kanki?
Çok açık olabilir. Önümüzdeki sarıya çok açığız mesela şu an.
Önümde.
Bekle.
Uyardım.
Geldin de sen neredesin?
Evde evde. Bekle bomba atacağım.
Dışarıda biri. Dışarıda biri. Bir değil iki en az.
Oradalar gel.
Bir yatırdım. Helal.
Bir kaldı. Sanki bayrağını al. O da bayrağını.
Hemen adamı göremedim. Fark edemedim. Bomba atıyor. Merdivenden uzak dur. Arkadaşını kaldırıyor ya.
Bekle basacağız.
Bas.
Hazır mısın?
Al lan. Helal. Tut.
Oy canıma bak.
Kaldırmış ya arkadaşını.
Canıma bak.
Kaldırmış mı? Ben anlayamadım.
Gelen var, gelen var, gelen var.
Evet. Cam basıyorum.
Kule olabilir. Nere lan? Alamadım sesini.
Bomba ver, Allah rızası için bomba ver. İki silah yapıyorum ben. Yakın mesafe çünkü.
Tamam bakıyorum abi. Alana kalabiliriz ha. Biri mi geldi?
Kalmayız. Bunlar gelir.
Oğlum nereyle çatışıyorum? Bu nasıl bir çatışma lan?
Yusuf Yusuf.
Allah senin cezanı versin.
Helal lan.
O beni vuramadı, ben onu zor vurdum lan.
Lan helal lan sana.
<laughs> Lan nasıl bir oyun döndü vallahi ya.
Helal lan. Helal lan.
Ne oldu biliyor musun bak. Şu dibimdeki adamı vurdum. Bayıldı diye bıraktım. Şunu bayılttım. Sonra bunun mermisi bitmiş. Şarjör değiştiriyordu. Beni vuramadı. Sonra bunu aldım.
Helal lan.
Ama nasıl bayılmadı?
Helal lan. İyi oyun iyi.
İyi.
Hoşdur hoşdur.
İyi, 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 iyi.